Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle babamın aldığı kalamarı gösteriyorum. Döndür baba şunu ya. Görüyorsunuz kafası, mürekkep kafayı aldık yine. Ağzını gösterme ya, dislike gelecek. Görüyorsunuz mürekkep kafayı aldık. <laughs> İğrenç görünüyor.
Ama yemesi lezzetli değil mi?
Yemesi lezzetli ama bunu. Baba, biz bunu besleyeceğiz mi niye? Aldım bunu. <laughs> Anlamıyorum ki. Evet görüyorsunuz. Dibine sokma, ben çekerim. Allah Allah. Göstereyim mi sana? Hani sen de çok utangaçsın. Görüyorsunuz kafası. Kafası ok gibi. Görüyorsunuz kafayı. Bir kafasından kaldırsana. Görüyorsunuz kalamarımız böyle. Kalamar. Bunun yeniş videosunu da çekek ya.
Oldu.
Görüyorsunuz. Ee, evet beyler, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bunu ye, bunu pişirmesi, bunu pişirirken yine bir video çekeceğim. Bay bay.